Şimdi bildiğiniz üzere asgari ücret düşük kalmış, emekli maaşları düşük kalmış, altı aylık zam oranları. Bir taraftan emekliye bir refah zammı yapılması gündeme gelmişti, o olmamıştı. Şimdilerde S G K'nın gündeminde işte bu ölüm aylığı alanların sadece kadınlar olmaması gerektiği, erkeklerin de aslında bu dul maaşından yararlanması gerektiği hakkında yeni düzenlemeler geliyormuş arkadaşlar. Yeni bir düzenlemeye gitti. Daha önce yalnızca kadınların yararlanabildiği dul maaşı hakkı yeni düzenlemeyle erkeklere de verilecek. Bunun için aslında sosyal medya hesaplarından paylaşımda bulunurdu. Peki şartlar neler? Ölen kişinin sekiz yüz gün prim ödeme şartı varmış. Kadın vefat ettiyse, erkek eğer dul maaşı almak istiyorsa o kadının sekiz yüz gün prim ödeme şartı bulunmaktaymış. Ondan sonra erkeğin şu ana kadar yaptığı çalışmalar sonrasında prim gün sayısı hesaba katılarak dul maaşı ne kadar alabileceği hesaplanıyormuş arkadaşlar. Mesela çalışan bir erkeğin eşi vefat ettiğinde dul kadın eş, eşinin maaşının yüzde ellisini alır. Maaş hesaplamasında eşin hangi sigorta statüsünde S G K Bağkur emekli sandığı çalıştığı etkiliyormuş. Ayrıca sigortalının prim ödeme gün sayısı ve sigortalılık süresi de maaş miktarı etkileyen faktörlerdenmiş. Aslında şu anda taslak durum netleşiyor yavaş yavaş. Hani tamam, kadınların, kızların, işte yetimlerin maaş alması normal. Şimdi ölen kadınsa eğer erkek maaş almak istiyorsa kadının en az sekiz yüz gün prim ödeme şartı bulunmaktaymış ölmeden önce. E ne kadar maaş bağlanacak? Ne kadar olabilir ki yani? Şu anda en düşük emekli maaşı on dört bin altı yüz lira değil mi? En düşük emekli maaşından bağlandığını düşünsek yani alacağı belki en fazla on bin lira, on bir bin lira. Ama olsun. Bu da bir düzenleme, bu da bir güzel bir şey. Bakalım detaylar geldikçe yine buradan paylaşmaya devam ederiz.